10 defa ölen bot lane. Şu 3 15 defa ölmüş. Dakika 16. Kendini kesti. Kes kendini. Oğlum hemen bitti lan. Hepinize selam dostlar, ben Ta. Bugün top lane rammus yapıyoruz. Karşımıza Sett var, kendini dövecek. Şöyle gördüğünüz gibi 69k Sett. Elmas kaçtı göremedim ama bayağı eğlenceli bir oyun olacak. Girdim ve şazimini sağ tarafta görebilirsiniz. Partilerde çok güzel zaman geçirdim. Çok eğlenceliydi. Bir ara onunla ilgili video yapacağım. Kızım bir gözlüğümüzü çaldı. Bu olayı anlatmam lazım size. Oyun çok güzel giderse bu videonun içinde anlatacağım. Dokuma zırh 4 potla başladık. Böyle bir ilerliyorum. Totemi bir güzel attık. Geri çekiliyorum. Dövsün kendini. Ulan adam utanmadan beni kovalıyor şu an. 5 altın. Birisi benden önce almaya çalıştı. Bugün size sadece Rammus öğretmeyeceğim. Rammus'la proxy nasıl yapılır bunu göstereceğim. Tabii ki rakip takım invade attı ve bizim ormanı aldılar. Koridora geldin. Sadece kafa atıyorsun böyle. Başka bir şey yapman gerekmiyor. Oldu, rakip sana mı saldırıyor? Hemen W bas. Şimdi saldıracak. Gördüğünüz gibi. Kendini kesiyor. Takas kazandık mı? Kazandık. Video şimdiden hoşunuza giderse like, hoşunuza gitmezse dislike atmayı unutmayın. Şöyle EW yapacağım. Artı çok çalışınca çok fena damage atıyoruz. Burada üzerime oynayabilir, W bekleyeceğiz. Oynasın üzerime. W açtı. Güzel. 4 tane potum var. Elemanın potu gitti. Bir güzel kaybedecek ama bu lane'i. 3 levelde acaba bir tane daha mı W'ye versem dedim ve verdim. Yaklaştırmıyoruz minyonlara. Gördün mü, kendini kesiyor. Hadi base'ini at bakalım evlat. Teleportunu bir güzel attıracağız şimdi. Potlarımız durmaya devam ediyor. Bir tane daha bastım. Canınızı fullemezseniz rakip ormancı anında lane'inize gelecek. Bu arada şimdiden yemek yiyenlere de afiyet olsun. Geldi. EW. Kendini kesiyor. Hemen dodge'ladık. W'sunu vurmayı denedi. Geri çekildik. Q'yu da açtım. Belki kule altına fırlatırım. Bye bye. W ile beni öldürmeyi denedi. Başarısız bir deneme. Hızlan base'imizi atıyoruz. Elemanı gördüğünüz yani elmastı. Geldin, dikenli yeleği mi alalım önce, bunu mu? Bunu alacağım. Param var diye. Teleportumu attım. Rakip takımı da göstereyim. Gel bakalım evlat. Senin için W fullleyeceğim. 3W sonrasında E de fullleyebiliriz. Neden biliyor musunuz bak. 2 saniye tutuyor rakibi. Kesinlikle yaklaşamıyor. Ufaktan minyonlarımızı da ittiriyoruz. Biz 5 leveliz. Eleman 3 level. Aşırı eğlenceli. Rammus'u kesinlikle oynayın. Kule altına çekmeyi deneyecek. Gitmeyeceğim. Bence birisi geldi. Ya o kadar minyonu kaçırmak mı istiyor? Çok az bekliyoruz. Sonrasında seti kesmeyi deneyeceğiz. Çeker mi beni?
Yine güzel dövdük. True damage yedik kafamıza. 6 level olacağım. Bak yine kule altına çekmeyi deniyor. Lan sen nasıl bir hainsin. Ultiyi kaçmak için kullandım. Ben bir base daha atıyorum. Şu eşyayı alıp sonrasında setin içinden bir güzel geçeceğiz. Evet, tekrardan geldik. Şu iki eşyanın gücünü birazdan izliyorsunuz. Bak kule altındayız. Lane'imizi güzel bıraktık. Tekrardan geldi kardeşim. Üzerine oynayacağım. Döv beni. Biraz yeteneği bekliyorum. Kendini kesme, kendini kesme, kendini kesme. Oğlum çok eğlenceli lan. Zor bir yanı yok yani. Adam bana saldırıyor, W basıyorum. Geldim, kulesini alacağım. Nidalee'yi gördük zaten. Şuradaki minyonları keselim. Bak geliyorsun, arasına giriyorsun bunların. W'nu açıyorsun, kendilerini kesiyorlar. Base atalım, E'ye verdim. Hatta atmayalım, kule altına alalım. Birazcık setle oynasak mı burada? Tamam, geri çıkıyorum, base'imizi atıyoruz. Çiviliye devam edelim. Buradan bunu aldım. Bir tane bundan Q'yu bastık, koşuyoruz. E'sini basacak. Ben en son E'yi basacağım. Dövüşelim. Oğlum bu kadar da yardım istemezsin ya. Buraya bir oynadık değil mi? Tamam oynayacağım da birazcık beklememiz lazım. Nidalee mızrak atmayı deniyor. Güzel. Oğlum ne garip bir oyun lan. Tekrardan gelecek. Adamı sürekli top lane'i çektiğim için bot lane'imiz kazanıyor diyecektim ama bot lane'imiz 5 defa ölmüş, 3 skor almış. Bir tane daha E'ye verdik. Bırak lan peşimi. Hop. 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 Base atıp teleport atacağım yani. Benim için bir şey değişmeyecek. 5 altın. Şöyle ulti de kalsın elim. Flash atacak gibi. Armor ayakkabı alacağız. O yüzden bunu aldım. Buradan bir tane daha armor alacağız. O yüzden bunu aldım. Teleportu bir güzel attık. Gelin hadi kule altını alalım. Sett ne yapabilirsin ki bana? Dene şansını. Minyonlarını kaçırıyor. Oğlum hiç minyon kaçırmadan proxy atacağım böyle. Diğer minyonları görüyorsunuz. Bunu sürekli yapalım mı? Minyon dalgasını buradan takip edebiliyorsunuz zaten. Ona göre oynayın. Aldı ayakkabıya bak, rezil. Xerath'ı gördük. Oğlum minyonlar niye bu kadar hızlı?
Base atalım. Bana ping atıyor lan. Kanka beni mi baitliyorsun yazdı. Ne? Oğlum sıkıntılı lan adam. Oo, kardeşim de proxy yapıyor. Hemen bir müdahale edelim. Az sonra ağlayacaksınız diyor. Canları bir güzel topladım. Oğlum şu barikatlar gitmeden hepsini almam lazım. Hadi yapabiliriz. Hepsini değil, bir tanesini daha alsam yeterli. Oğlum otomatik saldırı iptal etti lan. Nasıl bir karakter bu? Döv beni. Minyonları kaçırıyorsun. Setin W'su var. Geleceğiz ona. Kendini kes, kendini kes, kendini kes. Şimdi sıra Kai'Sa'da. Başlıyoruz. Burayı da alalım, öyle başlayalım. Oğlum sanki haritada birini gördüm ha. Ben kule altında base atacağım. Nidalee orada mı? Aynen, Nidalee geliyor, gördünüz mü? Kai'Sa'yı tekleme zamanı. Önce dikenli. Buradan bir tane Merkür'ün adımlarımı alsak. Önce bunu alalım. Nidimiz öldü. Attım teleportu. Zırh ayakkabısını aldım, ilerliyorum. Bana vurun, bana vurun, bana vurun. Bak nasıl kesiyorlar kendilerini. Canım ver o kuleyi artık ya. Kule için ölelim mi? Kendini kes, kendini kes. Biz bayağı iyiyiz yalnız. Kes kendini, kes kendini. Gel buraya gel. 150 altın. Tamam, gün ateşini aldıktan sonra buna başlıyoruz. 10 defa ölen bot lane. Şu 3 15 defa ölmüş. Dakika 16. Acaba burayı keser miyiz? Ben çok denemeyeyim, level kasayım. Bak gelip alacak hepsini.
Aldık, güzel. Ejderi alamadık yalnız. Ultisi gitti. 5 altın. Bastım Q'mu, ilerliyorum. Tam üzerine. Kendini kesiyor. Hafiften bir orman döneceğim. Böyle ama çok hafiften. Oğlum Kai'Sa da AP build yapıyor ama ya. Acaba anatema mı alsam? Büyü direnci eşyasını aldım. Bunlara hemen girmeyeceksiniz bakın. Taric'in yetenekleri var. Sihirdar büyüleri var. Bekleyelim abi. Kendilerini kesiyor minyonlar. Diana'mız öldü. Kendini kes, kendini kes. Tabi Z'de kaldı. Gel bakalım kule. Seni de aldık. Şuraya bir teleport. W'sunu da bastı. Kes kendini. Oğlum hemen bitti lan. <laughs> Aşırı eğleniyorum şu anda. 2450 altın. Bunu yapabiliriz. Haydi Rammus. Olur dedi. Oha. Abi lol benimle konuşuyor ya. Cidden. İnanmaya başladım ben buna. Sadece Taric ultisinden kaçınmamız lazım. Onu da nasıl yapacağım bilmiyorum. Hadi şu kuleyi alsam 600 altın. Oğlum çok güzel olur lan. Bay bay. Tamam, burada base atalım. Jak'Sho'yu bitireceğim. Sonrasında anatema tarzı bir şey alacağız. Oyunu kazanacağız. Uzak görüşümü de aldım, ilerliyorum. 316 zırhımız var. W basınca kaç zırh oluyor çok merak ettim. Ultiyi bastım. W bastım. Öldü. 888 zırhımız var. Onu alamayız bu arada. Ben Kai'Sa'ya gidiyorum. Sesini duyuyor musunuz? Kendini kesti. Çok tilt olmuştur ha. Bana vurun arkadaşlar. Sett geliyor. Set'im selam. Kendini kes. Baron'u aldık, çıkabiliriz. Nidalee geliyorum. Buraya bir oynadım ben ya. Hadi alev ejderi lütfen takım. Buradan bunu aldık. Hatta bunu alalım bir de. Aleti bassam. Öldüler, güzel. Aletimiz devam ediyor.
Gel bakalım buraya. Öl bakalım. Abi Rammus'a hayranım ya. Çok tatlı bir karakter. Baktım bu videoya 6000 like geldi bir anda. Parti anısını anlatacağım. Çok eğlenceliydi, aynı zamanda o kızın hırsızlık yapması kötü oldu. Abartmayalım. Kes beni. Kes beni. Oğlum kesin lan beni. Kes. Kes. Base atıp teleport atacağım. Oğlum halen geliyor, tipe bak ya. Şöyle anatemayı aldık. Kai'Sa'ya bağlayalım. Önce Kai'Sa'yı görmem lazım. 9-0-10. Rammus taşımacılık dadından yenmiyor. Hemen Xerath damladı. Orta koridorda bir yerde göreceğiz sanki. 5 altın. Kai'Sa'yı gördüm, güzel. Kardeşim ben de anatema var, bir şey yapamazsın. 5 mid dedim takıma. Güzel. Ufaktan bir canımı doldurup oyunu bitireceğim buradan. Vallahi yardım pinglerini atıyorum. Gelen gelir. Durduk yere bir hasarımızı yedik. Her şeyi dojluyorum. Seni öldürtmeyeceğiz. Halen atıyor. Şöyle zınk diye atlasam. Aleti bassam sonra. Tamam, ölmesem çok güzel olacaktı da. Diana hepsini toplayacağını biliyordum.
İşte benim Diana'm 4'te 4. Buradan da en son şunu alabilirsiniz yani. Rakipte büyücü fazlaydı. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız, hep beraber görelim. Rammus Domination. O ne yaz? Sol tarafta yazanı gördünüz mü? Jak'Sho TVB'yi layık buldu dedi. Okuduysanız. Kutumuzu aldık. Artı 42 LP Rammus ile S artı kazandık. Skor tablosuna geldiğimizde 9-1-15, 14.000 altında oyundaki en yüksek ikinci altın Diana ile beraber bir akım yaptık. En son bayağı bir altın kas. Normalde bence ben geçtim. En son bir kendimi öne atmam gerekiyordu. Hani Taric'in ultisini alabilmek için. Sonrasında Diana kardeşim 4'te 4'ünü attı ve altında beni geçti. Aynı şekilde hasar tablosunda da kocaman bir gökdeleni diktik 27.000 hasarla. Tekrardan belirtiyorum, adam 4'te 4 atarken en azından orada bir 5000 damage atmıştır. Sizleri çok seviyorum. Mükemmel bir gün geçirin. Enerjim sizinle olsun. 3W 5E Rammus taktiğini yapın. Başka hangi sorunsallar gelsin yoruma yazın. Öpüldünüz Tao Kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.